Burada Türkiye'nin macerasına bakacak olursak devrim otomobilleri vardır. Devrim otomobillerinde işte junta, yani 27 Mayıs darbesini yapan herifler, orada Cemal Gürsel, bizim de milli arabamız olsun.
Evet, bir talep.
Böylece kamuoyunda sempati kazanalım. Yani Türk halkı desin ki ulan helal olsun ya, askeri idare ilk defa araba yapıyoruz memlekette diye.
İcat koy.
Süzme salak, bak dikkat et az söylüyorum, süzme salak bir işe giriştiler. Şimdi milli araba yaparsın da nasıl yaparsın? Bunun yolları vardır. Gittiler Eskişehir'de bir cer atölyesi var, şeyini tamir eden, lokomotiflerin şeyini tamir eden demiryolu atölyesi var. Dediler ki burada yapabiliriz. Bir sürü adam yolladılar, para harcadılar. Devrim diye bir otomobil yaptılar. Devrim dediğin otomobil de bilmem işte Ford'un motorunu aldılar, onun şasisini aldılar, onun şeyini aldılar, yaptılar. Ben iki biliyordum, galiba 4 araba yapılmış. Sonunda bu arabayı Cemal Gürsel'e götürdüler. Bir hava atalım, bineyim diye. Araba giderken yolda durdu, çalışmadı. Dediler benzin koymayı unutmuşuz, o yalan.
Yalan yok öyle bir şey.
Benzin koymayı unutmuşsan git koy benzini.
Getir koy, çok zor bir şey değil ki. <laughs>
<laughs> O araba kayboldu ondan sonra. Bütün hikaye ya biz yaptık da. Hatta Türkler çok akıllı ama bir ufak noktada yanılmış.
Bir de şey var efendim, yabancılar izin vermedi. Dış mihraklar, dış araba lobileri bırakmadılar, biz bu arabayı yapalım. Bir de bunu yapıyorlar, bu da söyleniyor.
Şimdi bu üstelik başka bir olay var. Türk kamuoyunda bu bir kahramanlık olarak anlatılıyor. Ve filmi de çevrildi. Filmdeki o teknisyenler falan da büyük kahraman. Geldiler, çok zor şartlar altında araba yaptılar. Peki ne oldu? Sovat.
Hiçbir şey.